Birden sarsıntı başladı. Baştan ne olduğunu tam olup içi anlayamadım çünkü daha önce bir deprem yaşamamışım ben. Ayağa kalktım, ayakta durmakta zorlandım. Birden oturmasına gittim. Işığı açtım ve birden avizelerin sallandığını gördüm. Şimdi insan bir telaşa kapılıyor tabii ki. Ne yapacağımı bilemedim o an. İlk yaptığım şey hemen elime telefonu ceket alıp kendimi dışarıya attım. Şu an arkadaşlar dışarıda. Allah beterinden korusun. İnşallah devamı gelmez. Allah herkesi muhafaza etsin. Ben 99 depremini yaşamadım. Şu anki deprem eğer 4.0 ise yani o zamanki hali hiç düşünmek istemiyorum. Yani bu bile ben halen ellerim ayaklarım titriyor. Allah herkese yardım etsin, Allah herkese muhafaza etsin diyorum. Yani ben daha kötüsünü düşünemiyorum şu an yani. Hala elim Bülent Yüksel.
İsim soyisim neydi abi? Levent?
Bülent. Bülent Yüksel, evet.
Bülent Yüksel. Tamam, teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.